Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Bugün Aksa Akriliği inceleyeceğiz. Yani borsamızın önemli hisselerinden, önemli kağıtlarından bir tanesi. Onun teknik analizine başlayacağız. Teknik analize başlamadan önce kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz, zil sesini açarsanız bildirimlerinden haberdar olursunuz. Çok mutlu olurum. Bizi mutlu edersiniz. Şimdi endeks genel görünüm itibariyle yatayda geziyor. Bir eksi bir artı yapıyorlar. Endekste bir şey yok. Yani işlem hacmi de çok düşük. Yani arkadaşlar bugün sadece seyrediyorlar. Günlük doldur boşaltlarını yapıyorlar. Endeks şu an 5445'lerde geziyor. Biz Aksa Akrilik'teki teknik analizimize geçelim. Biz de hazır teknik analiz uzun vadede takip ettiğim hisselerden bir tanesi. Bugün onu sizin için yorumlayacağız. Şimdi şöyle bir geri doğru grafiğimizi sıkıştırırsak, yani yıllar itibariyle hissemiz yükselerek devam etmiş. Asıl yükselişin nerede başlamış? Asıl yükselişini 2020'nin 9. ayında başlamış arkadaşlar. Şöyle şuradan bakarsak 9. ayın sonu 10. ay gibi yükselişimize başlamış. Burası neresiymiş? Bunun temettüleriyle beraber düşmüştür. 6,5-7 liralar. 7 liralar seviyesinde yükselişe başlamış. O gün itibariyle bunun fiyatı yüksektir. Çünkü temettü verdikçe düşmüştür. Hisse değeri büyük ihtimal. Şimdi son güne gelecek olursak biz son günlerde ne yapmışız? Biz bir yükselen trend çizmişiz buna. Kanal içerisine almışız. Hissemizi o şekilde takip etmişiz. Nereden başlamışız? 2022'nin Şubat'ının 15'inde arkadaşa takip trendimizi başlatmışız. Neresi bizim şu çizgimiz? İki dip bulmuşuz, çekmişiz trendimizi. O gün çekmişiz. Çalışıyor mu bugün itibariyle? Evet, çalışıyor. Paralellerini alarak arkadaşın devam etmişiz. Bugüne getirmişiz. Şimdi burada ne yapıyor? Yani kanalların içerisinde, çünkü bu kağıdın farklı bir işleyişi var. Kanalları sürekli hem dibini hem tepe noktasını, zirvesini test etmiyor. Bıçak sırtı götürüyor çoğu zaman. Yani bak mesela şurada yapmış. Gidip burada test etmesi gerekirken etmemiş. Oyalamış, güç bulamamış, geri gelmiş. Orada da tutunamamış. Bir daha bırakmışlar filan. Gelmiş şurada 200 günlüğü test etmiş diyebiliriz. Tam değmese bile diyebiliriz. Çünkü çok yakın. Ama burada asıl yorumlamamız gereken şey şu, bizim mavimiz neydi? 100 günlüktü. 100 günlüğün altını bırakıyor demiş, ertesi gün yukarı çekmiş. Yani silkeleme yapmış orada. Bir hissenin en güzel alınabilecek olduğu yerlerden bir tanesi burası arkadaşlar. Bak bir de şurası. 100 günlüğü test ettiği yerler. Eğer buralardan almazsa dönüşü göreceksiniz. Bak burada da test etmiş. Geldi burada alayım diyemezsiniz. Aldınız 1, 2, 3 gün kaldı üzerinde. Bizim testimizi geçti. Ama Tekrar kırdı aşağıya. Kırmaz diye bir şey yok. Dirençler kırılmak için vardır. Yani destekler kırılmak için vardır. Dirençler kırılmak için vardır. Geçilmek için vardır. Yani burada kırdı. Sen ne yapıyorsun? Burada biz bilmiyoruz. Belki kıracak, aşağıya bırakacak. Abi satıyorsun abi. Burada satıyorsun. Komisyon ödüyorsun. Yani çok fazla olsa. Ne yaptı? Geçti buralarda geldi. Durdu. Bu bölgelerden giriyorsun. Veya 200 günlüğün üzerine tekrar attı, kalıcı olduğunu gördün. Güçlü geldi. Buralardan biniyorsun. Burada ne yapar? Şuradaki senin yüzde kaç kayıpmış bir bakalım. Sen şurada verdin. Tekrar çıktı üzerine. Gitti alamadın. Şurada aldın. %13. Bilemedin. Şuralarda bindin. %5. Sen paranı %5'te sigortalıyorsun arkadaş. %5'te parayı sigortalıyorsun. Yoksa bu kırdı burayı da eğer 200 günlüğün altında bir kalıcı olsun bak nerelere geliyor. Ta şuralara gelir. Buralardan düzeltir. Yani iyi karlı hisse diplere gelmez diye bir kural yok. Nereye geldi? 31'lere geldi. Sen nerede sattın bunu? 56'da sattın. 31'den tekrar yerine koyduğunda kaç adet daha hisse yerine koyarak yoluna devam ediyorsun? Bir onu hesap edeceksin. Çünkü burada %5 zarar edebilirsin ama şuradaki zarardan kendini sigortalamış olursun. Kural böyledir. Neyse. Şimdi günümüze gelelim. Biz son an itibariyle bunun Fibonacci oranlarını da bir baktık. Ne yapıyor diye çalışıyor. Fibonacci oranları genelde pivot destek direnç noktalarını oluşturmuş. Öyle oluşturuyor genelde. Şimdi bu arkadaş ne yapmış? Bu sefer Fibonacci oranları ve kendi kanal çizgisi içerisinde güzel güzel gitgeller yapmış. Eğer kısa vadeli trade yapacak arkadaşlar için çok iyi kazançlar sağlayan seviyeler oluşturmuş. Yani buralarda bindim bu arkadaşa, gitti şuralarda satış yazdın, sattın. Çünkü her yükseliş düşüşten para kazanamazsın. Şu kanal içerisindeki düşüş ve yükselişlerde en az bu arkadaş 1, 2, 3, 4, 5, 6 defa bu işi yapmış. Sen 3 defa temiz burada al sat yapabildiysen kârdasın. Altısını da yapamazsın. Böyle bir kural yok. Yaparsan istisnadır. Bizlerde bile 25 yıllık borsacılık hayatımızda yani bu insana ya 3 sefer ya 5 sefer denk gelir ki teknik bildiğimiz halde. Bunu her zaman yapamazsın. 3 sefer yapsan yeterlidir. Şimdi ne yapmış? En üst noktada Fibonacci destek direnç noktasını test etmiş. Tekrar geri gelmiş ve buralarda oyalanıyor. Ve bıçak sırtı yerlerde tutuyor.
Yani günlükçüler için yapıyor bunu genelde. Benim anladığım SP'yi. Arkadaş buralarda tutunuyor. Burada ne yapar onu yorumlayacağız şimdi. Eğer arkadaşlar borsanın başına bir hal gelir, başına bir taş düşer. Dünyada anormal bir şey olur. Türkiye'de şelale olarak borsaya vermeye başlarlarsa ilk gelecek olduğu yer 100 günlüğüdür. 76'lar. Orada da tutunamaz, bu paralel kanalda kırarsa gelecek olduğu yer 200 günlüktür. Burası da ne yapıyor? 68'ler yapıyor. 68'in altında 3 gün kapanış yap devam ediyorsa arkadaş çıkın. Kural bu. Uzun vadeli taşıyıcılar için söylüyorum. Yani 1-2 aylık alsatçılar için söylemiyorum. Bunun yerleri belli. Bu arada yani doldur boşalt yapacak olan arkadaşlar için de belli. 83 küsürler. Oraya kırarsa tekrar 76 küsürler. Bu kanallar arasında hareket eder. Siz de burada karınızı, alsatınızı yapabiliyorsanız başarılısınız demektir. Şimdi tekrar arkadaş yükselişi başlarsa nereye gidecek? Bu arkadaş nereye gidecek? 96'lar tekrar bu arkadaşımız test edecek. Eğer bunun üzerine atar kalıcı olursa. Daraltıyoruz. Fibonacci oranımızı görelim. İlk gidecek olduğu yer 14, 114, 115'ler arkadaşlar. Yani 115 test eder. Büyük ihtimal. Eğer şu bölgenin üzerinde çizdiğim daire yaptığım yerin üzerinde, şu bölgenin üzerinde kalıcı hale gelebilirse, şuralarda tutunursa 115 test eder gelir. Ama 3 günde test eder, 3-4 günde test eder. Ama 15 günde test eder. Yukarı yönlüyse illaki oraya test edecektir. Elinde tutanlar için önemli bir yerdir. Fiyat orandır. Hem 100 günlüğün üzerinde 60 oluyor. Yani buralarda dolaşır. 100 günlüğün üzerine atarsa zaten orayı büyük ihtimalle test eder. Şimdi arkadaşlar Aksa ile ilgili benim söyleyebileceklerim şu an için bu kadar. Burada ne yapabiliriz? Yani kısa vadede bir kanal yapabilir miyiz? Yaparız. Şöyle yaptık, bir kanal yaptık. O kanalı kırmış yalnız, altında hareket ediyor. Ama orada destek noktaları var. Çok da onu dikkate almamamız lazım. Kırdı deyip satamayız. Bak şurada da bir kanal yapmış. Kısa vadede alsat yapacak olan diğer araçlara güvenmeyen arkadaşlar için çalışmış mı bu kanal? Evet, çalışmış. Şu an altını kırıyor gibi yapıyor ama pazartesi günü döner, içine girer. Bunun için de hareket eder. Yani kısa vadede alsatçılar için bunlar önemlidir. Benim Aksa ile ilgili söyleyebilecek olduklarım teknik olarak bu kadar. Temel analize bakarsak, temel analizi şu an girelim mi bilmiyorum. Temel analiz şöyle hemen kısaca bir bakalım. Videomuz uzamasın. Nedir? FK'sı 12'ler civarında hareket ediyor. Çünkü karlılığı yüksek bir şirket için temettü veriyor. 12'ler çok yüksek değildir.
Yani defter değeri 13.77. Yani şu anki piyasa fiyatı defter değerinin 6,5 katı hareket ediyor. Normaldir. Fiili dolaşımı 35, o da güzel. Hisse sahipliği yani saçma sapan hareketler yapmaz demek. Takas saklama oranı zaten düşük, 38 saklanıyor, 35'i hareket ediyor. Fiili dolaşımdaki hisse oranı 114 115 bin civarında. Burada ne kar etmiş arkadaş? 2 milyon kar etmiş. 3. çeyrekte. 4. çeyrekte daha yükselecektir. 3. çeyrek itibariyle karı %40'lar öz sermayesinin neredeyse yani %40'larını tekabül ediyor. %50 diyemeyiz daha. Bu şeyde 4. bilançoda 4. çeyrekte büyük ihtimalle %50'yi geçer diye tahmin ediyorum. Bir bozulma yoktur. Öyle tahmin ediyoruz. Yani güzel bir şirket. Yani öz sermayesi 323 milyon civarında. Bedelsiz bölünme ihtimali çok yüksek bu hissenin. Çünkü öz sermayesi ile sermaye arasındaki oran bayağı yükselmiş. Oradan da avantajlı çıkabileceğimiz bir durum olabilir. Temel analizi bu şekilde kısa geçiyoruz. Yani asıl işimiz temel değil. Temeli sadece kısa vadede taşınıp taşınmayacağını kontrol etmek için bakıyoruz. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizi teşvik edin, memnun edin. Çünkü algoritma öyle çalışıyor. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Zil sesini açın, bildirimlerimizden haberdar olun. Eğer bir sormak istediğiniz bir şey olursa videomun altında sorabilirsiniz. Eğer sormak istediğiniz bir şey yoksa da bir kelime olsun yorum yaparsanız algoritma bizi sevecektir, bizi mutlu edecektir. Bize destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.